Negatif enerjileri temizleme sistemi. Öğrettiğim eğitimlerden bir tanesi de bu. Aslında birçok insan bana negatif enerjilere maruz kaldığını, bunları nasıl temizleyeceğini, evini, eşyaları, kendini nasıl temizleyeceğini söylediğinde genelde önerdiğim çok basit bir yöntem. Bir kitapçık alıyorsunuz ve bu kitapçıkta okuyarak zaten birçok bilgiye ulaşıyorsunuz. Bir inisiye işlemi dediğimiz, el verme işlemi dediğimiz bir işlem yapılıyor. Yani siz de bu sistemin akması için bir aslında enerji aktarımı gerçekleşiyor. Beraberinde bir sembol öğreniyorsunuz. Bu sembolü kullanmayı öğreniyorsunuz. Ve sonrasında da bir mantra dediğimiz bir tekrarlanan kelime var. Bütün bunları yaklaşık 30 saniye gibi bir zaman içinde kolaylıkla uygulayabileceğiniz bir sistem. Bunu öğrendiğinizde herhangi bir şekilde bir mekana gittiğinizde, evinize gittiğinizde veya herhangi bir şeye maruz kaldığınızı hissettiğinizde kendi üzerinizde kullanabilirsiniz. Son derece basit, öğrenmesi basit, uygulaması basit ve isterseniz hatta başkalarına da aktarıp onlara da öğretebiliyorsunuz. Sevgiler.